Hoş geldiniz. Buyurun.
Geldiler.
Ay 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 kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz evladım.
Hoş bulduk babaanneciğim. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Al
Sizi gördüm daha iyi oldum. Sen nasılsın?
İyiyim babaanneciğim ben de. Çok iyiyim.
Ya hadi o zaman niye ayakta kalıyoruz? Buyurun geçelim.
Ha yok anneciğim, ben bir sizi göreyim istedim, o yüzden uğradım. Ee, holdingde çok işim var. Beni bekler.
Tamam canım, sen işine bak o zaman.
Tamam. Hayatım. Bir şey diyor musun bana?
Dikkat et kendine, tamam mı? Konuşuruz.
Tamam, tamam. Haberleşiriz. Ee, babacığım sen de gel istersen benimle.
Ee, yok oğlum, ben Şadi'yi bekliyorum, onunla gideceğim.
E peki tamam. O zaman haberleşiriz, öpüyorum.
Güle güle oğlum. Güle güle.
Güle güle. Güle güle Ama bak bak bak.
Bay bay canım. Ay, ay ne güzel olmuş ya. Her şey şahane görünüyor. Ellerinize sağlık.
Kısa zamanda fazla hazırlanamadık işte bu kadar.
Vallahi çok şahane.
Beğenmene sevindim bir tanem. E o zaman niye oturmuyoruz haydi?
Hadi geçelim.
Hadi prensim ya prens. Dikkat et, dikkatli taşı Fikret.
Maşallah yapma bebek.
Fikret, dikkat et Fikret.
Dikkat, tamam tamam. Allah'ım ne güzel duruyor.
Ha, sakın dikkat sallama çocuğu.
Babacığım. Vallahi kusura bakmayın ya. Siz de böyle şoför gibi kullandık ama ayrılamıyoruz ki.
Olsun kızım olsun, önemli değil. Sen şimdi git bakalım. Abime de söylersin, babam seni bekliyormuş kapının önünde dersin, tamam mı?
Tamam babacığım, görüşürüz.
Hayatım gitme sen.
Erol'cum ben sana sabahtan beri bu arabada ne anlattım ama?
Hayatım tamam, Mevlüt'e gelmeyeyim, Mevlüt'e katılmayayım. Ama Mevlüt'ün dışında bekleyebilirim. Bahçede dikileyim, bahçede durayım. Mevlüt'ü dışarıdan bitireyim.
Erol bir bas git ya.
Aşk olsun. Bak inadımı kırıyorsun. İnadıma geliyorsun. İnat mı yapıyorsun?
Ya tamam kocacığım, tamam tamam üzülme hemen. Beklemek de sevdaya dair, doğru söylüyorsun. Kavuşana kadar diyorum, o zaman hoşça kalın diyorum. Kolumu verirsen.
O kadar güzel diyorsun ki beklemek de sevdaya dair. Beklemek de sevdaya dahil. Beklemek de sevdada var. Beklemek de sevdadandır diyorsun. Aklıma o kadar güzel şeyler getiriyorsun ki yemin ediyorum şiir karalayacağım. Hadi git Mevlüdüne. Haydi git bakalım, nasıl olsa geleceksin. Beklemek de sevdaya daire.
Pek bir ümidim yok ama <laughs> en azından kolu kaptırmadık. Görüşürüz.
Görüşürüz kızım. Selam söyle herkese.
Ay.
Hadi bakayım dikkatli. <laughs> Allah'ım şaheser, yemin ediyorum şaheser.
Oğlum.
Mevlüt'ün yıldızı belli. <laughs> Koş.
Erol. Oğlum. Oğlum gir içeri.
Başyapıt bu kız ya. Vallahi başyapıt.
Bak komşulara karşı çok ayıp oldu. Hadi oğlum gir içeri.
Komşulara karşı çok ayıp oldu.
Gir içeri.
Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk.
Ha, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Fikret amcacığım. Şey babam yukarıda arabada sizi bekliyor.
Ah, tamam kızım. Hadi bakalım, hayırlı güzel mevlütler olsun.
Amin.
Anne ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Hayır kızım ne yapıyorsun? Oh! Ay.
Oo, pardon.
Ay. Ee, önemli değil, önemli. Hiç önemli değil.
İyi misiniz teyzeciğim?
Ay, e, iyiyim oğlum. Allah Allah. Hadi iyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Merhaba. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler. Ne haber Şadi? Nasıl gidiyor?
İyi abi. Nasıl olsun, canım sıkkın biraz. Erol'u şirkete bırakalım. Sonra anlatırım.
Hadi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Songül Hanımcığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim, çok iyiyim.
Ee, Nilüfer'cim nasılsın?
Ee, pardon ben tanıyamadım sizi.
Şey, e, Hikmet Hanım, Lale'nin yeni yardımcısı.
Ha, Lale çok bahsetti tabii sizden. Siz Lale'nin ablasısınız değil mi? Çok, çok memnun oldum. <laughs> E, zaten çok e, benziyoruz tabii, görür görmez o olduğunuzu anladım.
Ha, Mersan ablasıyım değil mi?
Buyurun girelim.
Geliyorum.
Ay Allah'ım bana güç kuvvet ver. Ay. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kız ne haber kız?
Hoş geldiniz.
Kız büyümüş bu.
Hoş geldiniz Songül Hanım.
Ay şey, e, Hikmet Hanım e, yardımcımız. Yani Lale'nin yardımcısı.
Ah öyle mi? Merhaba Hikmet Hanım, çok memnun oldum. Yıldız ben.
Hoş bulduk efendim, ben de çok memnun oldum.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Merhaba. Ben İsmet babaanne.
Memnun oldum efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Kendi eviniz gibi buyurun rahat rahat. Ayol bu yakışıklıya bakmaya doyamıyoruz. Hepimiz koyduk değil mi böyle?
Ay evet anneciğim, Allah nazarlardan saklasın. Canım yeğenim benim.
Maşallah. Nergis nerede?
Hakikaten nerede bu Nergis?
Allah'ım yarabbim.
Gelir anneciğim
En gelmesi gereken neyse. Ee, şey, Lale'cim, adettendir. Sana bohçanı hazırladık.
Ay anneciğim çok teşekkürler.
Bak bakalım.
Bakayım.
Bakalım beğenecek misin?
Ay anne çok teşekkür ederim.
Ay, rica ederim.
Lale'cim biz de senin için bunu yaptırdık.
Güle güle kullan, takmak istersin.
Ay çok sağ olun. Şey madem üst üste takarım o zaman.
Hmm.
Allah aşkına sanki adetten anlıyormuş gibi böyle ona yet bana yetişmeye çalışıyor ya.
Anne ne yapsın, bırak işte özenmiş yani. Bugünlük idare et. <laughs>
İsmet Hanım maşallah. Hakikaten siz böyle adetleri çok iyi biliyorsunuz.
E, sağ olun. E, Emir bizim torunumuzun ilk çocuğu. Bizim kıymetlimiz, ne yapsak azdır ona değil mi?
Ama yine de bir şey unutmuşsunuz.
Ne o?
Kıymetli kıymetli ama lizöz. <laughs> Lizöz aklınıza geldi mi tacıyla?
Tacı.
Çok şık, çok çok güzel. E, maalesef unutmuşuz Yıldız'cığım.
Biz Lizöz'ü unutmuş olabiliriz anneciğim ama Emir için on tane koç kestirdik ve ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Allah kabul ederse.
Aha, aman Allah kabul etsin.
Amin.
Amin amin. Hikmet Hanım.
Efendim.
Sizinle de sohbet edemedik. Ee, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, iyiyim. Çok mersi.
Şimdi soracak da soracak, cevap ver.
Öyle mi?
Emir'imin dadısı olarak işe başlamışsınız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum efendim.
Nerelisiniz? Yani böyle çoluk, çocuk, eş, aile?
Ee, efendim ben e, İstanbulluyum. Ee, e, hayır, evli değilim. Ee, Songül Hanım hikayesini çok iyi biliyor.
Hayır.
Ee, çocuğum olmadı efendim ömrümce. Ee, nasip değilmiş herhalde. Ben e, emekli e, anaokulu öğretmeniyim.
Ha öyle mi? Ee, Lale de öğretmen.
Lale tarih öğretmeni.
Evet evet, tarih öğretmeni. E, atanamadı da.
Atanır efendim. O, Lale daha çok genç efendim. E, Lale mutlaka atanır.
İnşallah.
İnşallah. Atanacaksın kızım, merak etme.
Canım atansa ne olacak? <laughs> Öğretmenlik yapacak değil ya yani. Holding sahibi eşi var sonuçta.
Ay onunla ne ilgisi var canım? Holding yönetmeyecek ki Lale. Kendi mesleğini yapacak.
Hayır Emir küçücük ya. Ben o açıdan söyledim. Çok küçük ya.
Ay o hep böyle kalmayacak herhalde. <laughs> Herhalde büyüyecek.
Evet haklısınız ama benim e, yani yıllardır hayalim buydu, öğretmenlik yapmak.
Benim de küçükken hayalimdi öğretmen olmak. Ama sonradan zor geldi yani.
E, zor çünkü. E, ama aynı zamanda da çok güzel bir meslektir tabii. E, efendim ben şöyle düşünüyorum. E, bir kadın eşi ne kadar e, zengin olursa olsun e, mutlaka kendi işini, mesleğini yapabilmeli. Yani e, kendi ayaklarının e, üzerinde durabilmeli efendim.
Ruh ikizimsin. Vallahi bayılıyorum sana.
Ruh ikizi. Tabii, tabii haklısınız. Ama e, Lale şirkette de kariyer yapabilir. E, değil mi? Daha önceki projede ne kadar yardımcı olmuştu Onur'a. Ne kadar destek oldu. Değil mi Lale? Şirkette de çalışabilirsin.
Evet evet anneciğim. En uygunu da bu olur zaten. Mesela Filiz şirkette çalışıyor. Sen çok mutlusun değil mi Filizciğim?
Yani iyiyim. Takılıyorum işte ya. Bu mevlüt başlamıyor mu? Ben acıktım da bayağı yani.
Ay çok haklısın. Nerede bu Betül ayol? Nerede kaldı? Ha, biz başlasak mı acaba?
Hakikaten Betül nerede? Ayol asla kaçırmazdı bu böyle bir durumu. Onu kapıdan kovsam bacadan girer. Betül de işte sana yakına yapıştım ya o karı. Rezalet.
Vallahi kaynana sabah çıktı erkenden. Ne işi varsa ne iş çeviriyorsa artık.
Ay aslında iyi de oldu değil mi? Yani olmazsa sonradan gelsin biz başlayalım.
Aynen biz başlayalım, o gelmese de olur yani. Şey, dadı size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Şimdi ben bu, e, benim de ikizlerim olacak yakında. Onlara ben böyle bir şey dadı bakıyorum da. Sizin böyle tanıdığınız falan var mı acaba?
Ay, şu anda yok e, güzel kızım ama e, şey yaparım elbette. E, eşe dosta bir haber salarım yavrum.
Hı, benim kaynana beceremez de çünkü.
Öyle mi?
Evet onun böyle ne bileyim bir sürü işi var yani. Hem o saçına başına vakit ayırmaktan iki tane bebeğe bakamaz. Ayrıca da Erol böyle birazcık şımarık yetiştirmiş yani.
Havada dolu onun. Bir de kısacık boyuyla iki çocuğu nasıl tutsun, nasıl kurtarsın? Yapamaz, yapamaz yani. O kısacık boyuyla o çocukları tutamaz.
Aa, çok işi var onun. Ortalığı karıştıracak. Nerede sana sıra gelecek kızım?
Neyse ben hocaya söyleyeyim de başlayalım o zaman.
Dur dur. Ee, ben bir Betül'e bir kere daha telefon edeyim bakayım. Heh.
Şerefe!
Hikmet Hanım.
Ay.
Telefonun çalıyor.
Öyle mi?
Hı.
<laughs> Teşekkür ediyorum efendim.
Ay, niye kapattın ki? Merak ederler.
E, yok efendim, ben e, tanımadığım numaraları açmıyorum.
Kız aynı ben. Ruh ikizim iki.
Cevap vermiyor. Biz Mevlüt'ü başlatalım kızım.
Peki anneciğim. Şerefe!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.